Hoş geldin.
Hoş bulduk Serhat'cığım.
Ne haber?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, sağ ol sorduğun için.
Eyvallah. Sordun mu?
Sormadın. Genelde sormazsın zaten.
Sormadım. Sor, evet sormam.
Biz kimiz ki? Tam da bunun üzerine. Evet. Biz kimiz? Biz neden değersiz hissediyoruz? Değerle alakalı sorunlarımız var.
Evet.
Bunu konuşmak istiyorum seninle.
Doğru. Bugün bu çağın belki de en büyük sorunu kişilerin kendi öz benlikleriyle ilgili değerleri, değer sorunu, öz değersizlik sorunu.
Az önce bana hissettirdiğin gibi yani.
Aslında hissettirmedim. Ya onu ayrıca izah ederim başka bir gün. Başka bir gün izah ederim.
Eyvah. Tamam.
Şu an ona girmeyelim. Öz değersizlik. Neredeyse bütün sorunlar kendini bulamamak, olamamaktan kaynaklanan ve kendiyle ilgili bir hiçlik, boşluk, değersizlik, işe yaramazlık duygusu büyük bir sorun. Ve bu sorunun ortaya çıkmasında en büyük şey ne biliyor musun? Karşılaştığımız şu. Anneyle ilişkimizde, babayla, arkadaşlarla ilişkimizde şöyle bir şeyle karşılaşırız. Değer miydi? Ne aklına geliyor mesela? Değer miydi?
Değer miydi? Bu yaşadığımız, çektiklerimize değer miydi bu? Yoksa sana değer, değer.
Mesela biri birine dürüst olmayan bir hareket yapıyor. Sonra karşıdaki gidiyor ki değer miydi?
Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun be. Eşşoğlu eşek gibi bir şey mi?
Yani daha derin bir
Ulan senin için zaman ayırdım ben. Parayı geç, pulu geç. Ama ben sana zamanımı vakfettim. Ulan sana değiyor muydu be?
değer miydi? Yok.
Gibi bir şey.
Burada karşılık bekleme değil. Bir kişinin yaptığı bir davranışın karşılığında şey, mesela anne oğluna, oğlu bir yamuk yapıyor anneye. Anne de diyor ki değer miydi bu yaptığına?
Beni üzdüğüne.
Üzdüğüne. Veyahut evet
Kötü. Anne hassas noktamız çünkü.
iki insan birbirini seviyor. Biri diğerini arkasından oyun yapıyor ya da aldatıyor. Değer miydi? Derken biz neyi kastediyoruz? Sorun, soru.
Bu sorduğum bir içim acıttı ama neyse geçti hemen.
Bununla ilgili çoğunun yarası var. Merak etme, bizi izleyenlerin de hep içi acımıştır yani. Değer miydi? Şimdi buradan nereye geçeceğiz biliyor musun? Değer miydi? Değer ne oluyor? Aslında değer demek bizim var olma amacımızı, bu hayattaki hedefimizi, hareket etmek için, yürümek için sebebimizi anlatan bir şeydir değer. Biz önce tanımlarız, dille bir dünya yaratırız ama yarattığımız dil, olgu dünyasıdır bu. Olgu bize hiçbir şey söylemez değer anlamında. Hani yağmur yağıyor, güneş doğuyor falan filan. Sanki yani bir değer olarak buna bir şey yüklemiyoruz gibi. Ama özellikle insan ilişkilerine geldiğimizde veya hayal gücüyle harmanladığımızda tecrübeyi her şeyin bir değeri, anlamla birlikte bir değeri ortaya çıkıyor. Bu değer benim bu hayatta ne için var olduğumu tanımlayan bir değer.
Aslında biçilen bir şey. Yani benim biçtiğim bir şey aslında.
Kim? Sorumuz şu. Değeri kim belirlemeli? Nietzsche'nin en büyük sorunu buydu. Biçilen bir şey dedin ya, evet, değer yüklenen bir şey. Şimdi sorumuz şu. Gerçekten benim hayatıma anlam veren, benim hayatıma hedef kazandıran, davranışlarıma istikamet veren bir değer kimin eseri? Benim mi? Benim dışımda bir şeyim mi? Mesela şöyle düşün. İnanan birisi bir din kardeşinin bir yamuğunu görüyor. Sonra diyor ki değer miydi ahiretini kaybetmene, imanını kaybetmene? Bizim için diyorlar ya, felsefe yapıyoruz ya biz. Değer mi yani imanı kaybetmeye felsefe yapmak yani falan. Anladın mı?
Bize de diyorlar. Müzik yapma diyorlar.
Veyahut aldatan birisi diğerine diyor ki değer miydi? Değer miydi derken aslında kendini de kaybediyor. Evet, iyi bir insan, iyilik dolu bir insan, samimiyet dolu bir insan. Karşıdaki henüz kendini gerçekleştirememiş bir fare. Evet, aldatıyor.
Bir şey demedim canım.
Aldatıyor ve değer miydi? Değer miydi derken aslında şunu hissediyor insan. Sanki bu dünyaya bütün anlamını veren o ana değer yıkıldı. Dünya yıkılmış gibi. Anladın mı? Çok büyük bir şeydir bu.
Anladım ve geleceğe bir atasözü demeyeyim ama geleceğe bir söz bırakmak istiyorum şu anda. Hocam yine telefonlar ama yani benden değil abi.
Pardon, özür diliyorum. Seyircilerimiz özür diliyorum.
İnsanlardan ben alıştım artık.
Evet. Hayır.
Geleceğe bir söz bırakmak istiyorum.
Söyle.
Kişi kendi değerinin terzisidir.
Kendi elbisesini kendi dikmeli. İşte problem. İşte en önemli kısım bu. Şimdi burada bir de buraya girmeden küçük bir ayrım yapalım. Değerleri de şöyle bir ayıralım. Fiziksel değer, nesnel değer. Nesne değeri çıkara dayalı değer. Yani bunu ne diyelim? Hayatımı korumak, geliştirmek, renklendirmek için her bir şeye araçsal bir değeri açısından bakıyorsam para, zenginlik, sağlık, hatta insana bile böyle bakabiliyorum. Bu fiziksel, araçsal bir değer. İki, ahlaki değer. Bu daha çok ahlaki değer insan olmakla. İnsan olmak bize neyi kazandırıyor? İşte birlikte, hani hep diyoruz ya, dayanışma içinde birbirimize güvenerek yaşamanın bir değer, norm alanını yaratıyor. İlişkileri düzenliyor ahlak. Ve bir de benim kendi olmamla ilgili bir değer dünyasıdır. Etik değer dünyası. Estetik Güzele ilişkindir. Aslında o da nihayetinde insanilikle ilgili bir değerdir. Bir de dinsel değerler var. Dinsel değerlerinde ya da ideolojik değerler. Burada da tanımlanmış ana bir kavram vardır. Diyelim ki dinde bu tanrıdır, öbür dünyadır. Marksizmde bu eşitlik, kardeşliktir ve işte sınıfsız toplumdur falan gibi. Bu ana değer tüm tikel değerleri belirler. Dolayısıyla böyle değerler arasında bir türsel ayrım yapabiliriz. Buradan nereye geçeceğim? Bir insan, evet, değerlerle dolu bir dünyanın içine yürüyoruz, geliyoruz ve bizim bütün davranışlarımızı, duygularımızı, düşüncelerimizi aslında miras aldığımız bir kültürel dünya belirliyor. Bu doğru. Fakat bir süre sonra bakıyoruz ki o herkesi tek tip biçimlendiren değer dünyası benim biricikliğimi, kendiliğimi ifade etmemde yetersiz kalıyor, boğmaya başlıyor. Bireysel tecrübelerimde problemler yaşıyorum ve o değer dünyası artık bana hitap etmemeye başlıyor. Bu durumda bu beni nereye itiyor? Hani Nietzsche'nin gördüğü şey. Ne diyordu? İçine doğduğu dini bir dünya vardı. Bu dini dünya hep öbür dünya diyordu. Hep öteki öteki diyordu. Ortada ben yok. Ben deyince de diyordu ki sabret, eziyet et kendine. Hep onun başkasını diyordu. Fedakar, kurban bilmem ne derken lan ben gittikten sonra yemişim dünyayı. Bu dünyanın ne anlamı var? Ben olmadıktan sonra ne anlamı var bu dünyanın? Berkeley'in dediği gibi yani ben varsa her şey, ben biraz şey gibi gelebilir ama bencillik gibi. Varsa her şey ve her şeyin bir anlam ve değeri ise bu benim sayemde var. Beni yok eden bir değer ya benim değerim olamaz. Yık. Bu sefer Nietzsche nereye geçiyordu? Beni ben olarak güçlendiren değer, yani geliştiren, yaşama sevincimi arttıran şeylere iyi diyeceğim ve onlara yapışacağım. Onlar benim değer dünyamı oluşturacak, ötekilere de kötü diyeceğim. Bakın bu işte bireysel bir değer. Şimdi ikili bir yol çizeceğim. Bundan hangisine kendini koyduğunu bana söyle. Tamam mı?
Söyleyelim bakalım.
Bir tanesi, çocukluğumuzdan itibaren düşün, herkesin yaşadığı şeydir. İki örnek vereceğim. Bir tanesi aşırı bazısı alay ediliyor, küçümseniyor, kafan çalışmaz deyip işte ne bileyim alay ediliyor, baskı ediliyor, şiddet, bilmem suçlamayla büyüyen bir çocuk var. Bir tarafta da el bebek, gül bebek, prenses, ne isterse önüne konan, onun adına en iyileri yapılan bir çocuk. Şimdi ölçü diyoruz ya her zaman.
Hı hı.
Bu iki tane ölçü ki bu yaygın iki ölçüsüzlük, aşırılıktır. Ne çıkıyor bunun sonucunda?
Yani zor zamanlar güçlü insanlar doğurur. Bir tanesine bunu söyleyebilirim. Diğeri de helikopter ebeveyn diye tabir edilen ebeveyn türünde gelişen, türüyle birlikte gelişen çocuklar daha kırılgan, daha hassas, daha naif bir yapıları oluyor. Şimdi günümüz dünyasında, bu vahşi dünyada ikisinin ayakta kalması, böyle bir versus yaparsam tabii ki de ilk tercihi kazanacak ya da başarılı olacak diye seçerim. Çünkü zorluklarla büyümüş bir insanı öyle kolay kolay yıkamazsın. Yani hem duygusal hem de fiziksel anlamda kolay kolay yıkamazsın. Çünkü zaten yıkıntının içinden geliyor.
Hı hı.
Ama diğer türlü baktığımda her istediği yapılmış, her şeyi elinin altında altın tepsilerle işte sunulmuş her şey. Böyle bir insanın hayatında herhangi bir olumsuzluk karşısında vereceği tepkiyi de az buçuk tahmin edebiliyorum aslında. Yani çok daha büyük bir yıkıma sebebiyet verir ama diğeri zaten olumsuzluklar içerisinde gelip herhangi küçük bir olumlu tarafı yakaladığında daha böyle aydınlık, daha mutlu olacak. Yani bu çok tanıdık geliyor bir yerden bana.
Evet, birçoğu mesela hani dinleyenlerin de birçoğu bunlardan bir yerde kendilerini bulacaklar.
Muhakkak.
Ne olacağını söyleyeyim az şöyle. Çok suçlanan, dışlanan, alay edilen, hakaret edilen falan filan yakın çevresi tarafından bir çocuğun gideceği iki yol var. Neden? Bir de çocuk rasyonel de düşünemiyor. Dışarıdan gelen duygunun onda yarattığı derin bir şey olacak. Patolojik bir şey ortaya çıkacak o aşağılanma, suçlanma, yetersiz görülme. Bir, ya duygularını tamamen, duygu mekanizmasını kapatıp duygusuzlaşıp insanları manipüle ederek tamamını insanları kendine bağımlı kılarak kendine hizmet ettiren ve hayatını narsist, aşırı egoist bir tip çıkar bunun içinden. Ki bu egoist tipin aslında derinine indiğinizde gerçek duygu dünyasına son derece kırılgan ve zayıf birisi vardır.
Aslında bir koruma mekanizması geliştiriyor kendine.
Aynen öyle. İkinci aşırılık da ya da tamamıyla bu duygunun yarattığı bir aşırı değersizlik, suçluluk duygusu bunu içselleştiriyor ve bir süre sonra bütün değeri dışarıdan bekliyor, onlara yaranmaya çalışıyor, kendini kurban etme, feda etme.
Mağduru oynama. Sürekli mağdur.
Sürekli mağdur. Yani ama bu mağduriyet ama hep şey, Ayn Rand'ın şeyi var. Bir insanı gerçekten fedakar, kendinize hizmetkar etmek istiyorsanız sürekli suçlayın. Suçladıkça o kişi size daha fazla hizmet eder, köle olur. Çünkü onun içindeki o benlik, kendilik dediğimiz o değeri boşaltmışsın.
Bu iki, yani böyle bir ebeveyn ve çevreden çıkacak bu duygusal aşırılığın birisi patolojik bir egoizme, birisi patolojik bir özgeciliğe, kendinden vermeye gidiyor. Diğer taraf aşırı pohpohlanmış bilmem ne falan filan. Burada da nerede ölçü gidiyor? Şimdi buna maruz kaldığını düşün. Ne hissedersin? Dünya çok güzel. Ne istersen oluyor. Senin bir şey yapmana gerek yok ki. Var mı?
Sanmam.
Bu çok gerçekçi mi?
Zaten yapılı bir yok. Yani asla hiçbir gerçekçiliği yok.
Gerçekçi.
Sıfır yani aslında.
Hiç gerçek sıfır. İkincisi kişilik dediğimiz şey nasıl gelişiyor?
Bir şeylere çarparak gelişiyor.
Çarparak, boğuşarak, kafayı gözü yararak, mücadele ederek ve sorunları çöze çöze.
Mücadele ederek gelişiyor.
Bu çocuğun sorunu çözmesine de izin vermedin.
Sorun yok çünkü ortada.
Ne oluyor bu çocuk biliyor musun? Bu çocuk da problemli. Yani bu tür yetişen çocukların önemli bir kısmında intihar. Çünkü uyumsuzluk yaşıyor gerçek hayatla. Gerçek hayat üzgünüm öyle değil.
Ya dışarıda ya şey gibi düşünmek lazım. Şimdi kediler, köpekler sürekli birbiriyle kavga ediyor. Alan kavgası yapıyorlar. İşte bir şekilde bir şey kavgası, işte çiftleşme kavgası falan yapıyorlar. Biz insanlar için çok mu farklı durum? Şöyle bir geriye çekilip baktığımızda biz de aynısıyız. Sadece biz bunu konuşarak yapıyoruz. Onlar miyavlayarak, havlayarak yapıyor. Biz de alanımızı korumak için savaş veriyoruz. Biz de kendi kimliğimizi oluşturabilmek için, kendi kimliğimizi koruyabilmek için, var olabilmek için, görünür olmak için sürekli mücadele ediyoruz aslında. Hiçbir farkı yok bunun.
Harika.
Ve mecburuz da aynı zamanda.
Peki, peki. Diğer sorumuz şu. Şimdi çoğumuzun ebeveyni üzgünüm çok hani bilinçli değil pedagojik anlamda.
Hı.
Eğitimli de değil çoğumuzun ebeveyni. Bizim kuşağımız en azından. O ebeveynlerin elinde hani nasıl yetişirsin bunun biraz tablosunu çizdik. Dedi ki ya aşırı özge ya bilmem aşırı egoist, narsistik bir şeye doğru yürürsünüz. Bu iki duygusallığın dıştan gelen etkilerle bizde ana baba etkisi, çevre duygusallığın oluşturduğu bir aşırılık hali. Henüz kendilik yok. Kişilik sıkıntılı, problemli. Çünkü bu duygunun tesirinde böyle aşırılıklarla bir türlü rotasını bulamıyor gemi. Sürekli sallanıyor. Benlik kaybı. Bundan çıkabilmesi için kişinin ne yapması lazım? Önce kendi değerini görebilmesi, kendini bulabilmesi ve inşa edebilmesi için önce ne yapması lazım bu kişinin?
Şöyle bir durması lazım ilk önce.
Tamam, durdum.
Bir duralım. Önce bir duralım ve bundan sonraki karşılaşacağımız şeylere karşı birazcık böyle itidalli davranalım. Çünkü gerçekten çok sarsıcı şeyler de olabilir.
Kimlik bulmaktan bahsediyoruz şu anda. Aslında bir kimlik yaratmaktan bahsediyorsak, bir değer yaratmaktan bahsediyorsak, söz ediyorsak, önce bir durup şuna hazırlıklı olmamız gerektiğini kendimize zaman zaman hatırlatmamız lazım.
Kimlik bulmak, aynen. Bu değer yaratmak işte.
Vahşi bir savanada hisset kendini ve olmak istediğin kimliği alabilmek için, kazanabilmek için bir kere çok savaş vereceksin, yorulacaksın, çok zahmete gireceksin. İlk önce bunların farkında ol. Ondan sonra ne yapmak istiyorsan yap. Sonra zaten sana geçiyor.
Güzel. Peki önce şunu ben bir düşünelim mi? Ben önce şunu yapılsa daha iyi olur diyebileceğim bir yol var. O da şu. Önce durumunun farkına varacaksın. Yani durumunun farkına varmak şu. Ne var bende? Kendime karşı gereksiz yük. Kendimi bir şey gibi hissediyorum. Gereksiz, değersiz gibi hissediyorum. Önce şunu kavrayacaksın. Bu benim düşünce sürecimden geçmiş ve benim oluşturduğum bir yargı değer değil. Bu neyle oluştu? Dışarıdakilerin benim duygularımı manipüle ederek, benim duygusal dünyamı karma karışık ederek bende yarattığı bir duygu. Bu duygunun bende gerçekte karşılığı var mı?
Şimdi eğer böyle düşünüyorsan var.
Düşünüyorsan, inanıyorsan var.
Var.
Ama işte önce bunu kırmak gerekiyor. Yani önce diyeceksin ki bu duygu gerçekçi bir duygu değil. Bu benim kendimi bulmamı, anlamamı engelleyen bir duygu. Önce bu duygunun bendeki tesirini kırmalıyım. Önce bunun farkına varacağız. Sonra peki anladım ama buna rağmen yine değersizlik duygusu var. Çünkü var, çünkü hep bugüne kadar bu duyguya inandın ve hep başkalarının beklentisine, onlara hizmet edecek, köle olacak biçimde hep cevap vermeye çalıştığın için kendinden de uzaklaştın. Kendini de tanıyamıyorsun. Kendini derken kendinin en doğal, en mutlu hallerinde o beyninde, zihninde, ruhunda seni sen yapacak yaratıcı düşünceler, etkinler, hayaller, değil mi? Bunlar çıkmıyor, ortaya çıkmıyor. Bunlar çıksın ki sen o hayallerin, düşüncelerin peşinde gidip kendini aşasın, gerçekleştiresin. Ama henüz bu aşamada değilsin. Ve şöyle bir korku oluyor. Yani evet çok değersizim. İyi de anladım, hadi bu değersizlik duygusu bana verilmiş. Yani şeyde de yapıyor, din dünyası da bunu yapıyor. Kişiye Hristiyanlar sen Adem'den gelen şeyle zaten pisliğin tekisin yani. Günah. Akla da vuruyorlar, ediyorlar. Oğlum ben değersiz, pis, hiçbir. Bakın bu yaratılan şey bu. Bunun amacı neydi? Köle yaratmaktı, değil mi? Bakın her yerde böyledir. İki güçlü duygu demiştik. Korku ve ümit. Kim sizi aşırı korkutuyorsa, kim size aşırı ümit veriyorsa, gerçekçi olmayan bir ümit, bu sizin duygularınız yoluyla sizi manipüle edip köle etmeye çalışan faillerin işidir. Bunun önce bir farkına vardığınız zaman, bunu kırdığınız zaman bu özgürleşmenin ilk aşaması. Bunu fark etmek ve duygusal etkiye kapatmak kendini.
Yani zinciri kırmak aslında bu.
Zinciri kırmak. Süper. Tamam, aynen. Bu zinciri kurmadan ben kendim yani dönüyorum bir şey bulamıyorum, bulamazsın.
Burası zinciri kırmak.
Bu zincir kırılacak önce. Ondan sonra o kendi zihnin kendi doğallığında sevdiğin, seni mutlu eden, seni geliştiren, içinde kelebekler uçuşuyor derler ya o. İşte hayaller, bütün bunlar aslında ruhun seni güçlendirecek her ne varsa, seni değerli kılacak ne varsa ondan sonra bunlar patır patır yerden, bir topraktan biter gibi. O topraktan yaban otlarını bir ayıkla, kendiliğinden bitecek zaten.
Bir de var zaten. Yani sen kişi zaten bunu çok uzun süreler eğer böyle bir düşünce içerisindeyse çok uzun süreler bastırdı zaten. Ama bu onda olmadığı anlamına gelmiyor. Onda zaten var.
Var.
Ama özgürleştiği anda her şey ortaya çıkmaya başlayacak ve kişinin böyle o şu anda şey geldi ya gözümün önüne.
Bu çıkacak. Ha,
Yani o insanın o zincirlerini kıran, kırmayı beceren diyeyim. Beceren insanın aldığı ilk rahat nefes geldi şu anda böyle mesela.
işte bu.
Gerçekten böyle onu hissettim şu anda.
Bak, bunun önemli bir ayrımı da kendi bireysel değerini kavramaya, kendi değerini yaratmaya başladığında, ki bu üretimle oluyor daha çok, emekle olacak bir şey.
Hı hı.
Tüketimle değer yaratmaya çalışan daima her şeyin esiri olur. Başkasının esiri olur. Tüketim. Emekle kendini var edeceksin. Bunu yapabildiğin zaman duygusal zinciri, manipülasyon zincirini kırdık, etkiyi kırdık. Kendimde değer bulmaya ve kendim için kendimi geliştirecek beynimi geliştirmek çok önemli herkes için. Ruhu geliştirmek çok önemli. Beyin, ilim, ruh, sanat, fiziksel gelişimde spor, değil mi? Yetkinlik falan.
Hı hı.
Bunlara doğru bir akış olacak. Çünkü kendimi geliştirme doğrultusunda. Ve bu bireysel anlamda kendi değerimi yaratmamın en büyük şeyini biliyor musun? Doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü ben belirliyorum. Benim varoluşum belirliyor.
Kuralları ben koyuyorum.
Kuralı sen koyuyorsun. Ve bunun en güzel tarafı da şu. Yaptığın bütün eylemin iyi veya kötüyü sen belirlediğin için sonucunu, hatasına da katlanırsın, telafi edersin. Çünkü senin artık bu var olman, senin bu var olmanın hikayesi, başkasının gözüne yaranma hikayesi değil bu artık.
Bu senin var olman, varoluşunu anlatman, gerçekleştirmen, inşa etmen süreci. Artık orada şey yok. İyi kötü tamamen sana kalıyor. Güzel çirkin sen belirliyorsun ve yaptığın her şeyin sorumluluğunu da ben. Arkadaş hataysa, günahsa da ben. Ben.
Kapı gibi arkasında dururum diyebilme. Ya zaten bence en güzel
Niye ben? Niye ben? Çünkü artık güçlü bir karaktersin. Kendine güvenen, kendine saygısı olan, kendinden emin bir güçlü karaktersin. Kimse sana artık doğruyu yanlışı dikte edemez, dayatamaz.
kendine yaslanan yıkılmaz.
Ne güzel söyledin ya, tebrikler.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Eyvallah, senin de ağzına sağlık.
Güzeldi. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Sen de.